Herkese merhaba. Bugün 9 Mart Cumartesi. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün sabah saatlerinden itibaren Batı ve Orta Karadeniz'de, İç Anadolu'nun kuzeyi ve yer yer doğusunda, Akdeniz'in doğusu ve Güneydoğu Anadolu genelinde yağmur yağışı görülecek. İlerleyen saatlerde bu bölgelerde yağışın devam edeceği, Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da da yağışın görüleceği tahmin ediliyor. Akşam saatlerinden sonra bu bölgelerde yağışın etkisini yitirmesi bekleniyor. Bugün Marmara'nın batısı, Ege ve Akdeniz kıyılarında, yer yer Güneydoğu Anadolu'da 10 derece üzerinde sıcaklıklar göreceğiz. Ege ve Akdeniz kıyılarında sıcaklıkların 15 derece üzerinde seyretmesi de mümkün. Marmara geneli, Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu genelinde 10 derece altında seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Karadeniz ve İç Anadolu'nun doğusu ve Doğu Anadolu genelinde sıcaklıklar genelde 5 derece altında, yer yer sıfırın altında seyredecek. Bugün Ankara'nın 5, İstanbul'un 9, İzmir'in 12 derece olacağı tahmin ediliyor. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege'nin iç kesimleri ve Akdeniz'in iç kesimlerinde, İç Anadolu, Karadeniz, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'nun genelinde yoğun bulutlar etkisini gösterecek. İlerleyen saatlerde Akdeniz ve Ege kıyılarında da bulutların etkisini göreceğiz. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak için tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.